Cenaze ve bayram namazı tekbirlerinde eller kaldırılır mı? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Şafii ve Hanbeli mezhebine göre sünnet olan cenaze ve bayram namazlarında her tekbirde elleri kaldırmaktır. İkinci görüş Hanefi ve Maliki mezhebine göre ise sünnet olan cenaze ve bayram namazları tekbirlerinde elleri kaldırmamaktır. İhram tekbiri dışında elleri kaldırmamaktır. Racih olan görüş birinci görüştür. Cumhurun görüşüdür. Şafii ve Hanbelilerin görüşüdür. Çünkü bunlar ruku tekbirleri gibidir biliyorsunuz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Buhari Müslim hadisleriyle sabit rukuya giderken, rukudan kalkarken ellerini kaldırdığı Buhari Müslim hadisleriyle sabittir. Bu bayram ve cenaze namazı tekbirleri de ruku tekbirleri gibidir. Ruku tekbirleri gibidir. Neden? Çünkü bu ikisi, bunlar da kıyamda alınır. Kıyamda, kıyamdayken bu tekbirler alınır. O yüzden bunlar ruku tekbirlerine benzer. O yüzden ruku tekbirlerinde ellerimizi kaldırdığımız gibi sünnet olan cenaze ve bayram namazı tekbirlerinde de elleri kaldırmaktır.